Merhaba, tekrardan hoş geldin. Bugünkü nefes çalışmamız yine temel bir nefes çalışması olacak. Yine bir yogi nefesi. Bu sefer nefesi karın bölgesine dolduracağız sadece. Hazırsan gel bakalım matın üzerine. Altına bir meditasyon minderi veya bir yastık alabilirsin. Bu yastığın, minderin ucuna doğru oturup bedenini birazcık ön tarafa doğru bırak. Bacakların rahat, dizlerin rahat olsun. Her videoda hatırlatıyorum bunu. Omurgamızın dik olması çok önemli. Omurga dik, kuyruk sokumu aşağıda ve omuzları şöyle bir tur çevirip geriye doğru bırak rahat bir şekilde. Dirseklerin bedenin iki yanında salınsın. Ellerin rahat bir konumda kalsın. Bu nefeste karın bölgesini hissedeceksin. Yine karın bölgesine nefesi doldurup karın bölgesinden nefesi dışarıya doğru bırakacağız. Burnumuzdan nefes alıp burnumuzdan nefes veriyoruz yine. Önce ben bir göstereceğim, ardından senin pratiğin başlayacak. Hazır olduğunda yerleş ve sadece izle şu an. Önce nefesi alıp boşaltacağım, bir kere göstereceğim. Evet, aldığım nefesi yine karından alıp karından boşaltacağım. Birkaç tur bu şekilde devam edeceğiz. Hazırsan gel bakalım matın üzerine. Şimdi senin pratiğin başlıyor. Hadi bakalım. Derin bir nefes al burnundan ve rahatça ağzından bırak nefesini öncelikle. Ve saymaya başlıyorum. Al burundan bir, iki, üç, dört. Ver burundan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al burundan bir, iki, üç, dört. Ver burundan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al nefes bir, iki, üç, dört. Ver nefes bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al nefes bir, iki, üç, dört. Ver nefes bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al nefes bir, iki, üç, dört. Ver nefes bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al nefes bir, iki, üç, dört. Ver nefes bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al nefes bir, iki, üç, dört. Ver nefes bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al nefes. bir, iki, üç, dört. Ver nefes. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al nefes. bir, iki, üç, dört. Ver nefes. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al nefes. bir, iki, üç, dört. Ver nefes. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al nefes. bir, iki, üç, dört. Ver nefes. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al nefes. bir, iki, üç, dört. Ver nefes. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Derin bir nefes al burnundan. Ağzından sessizce bırak nefesini. Ve yavaşça gözlerin kapalıysa aralayabilirsin. Nefes çalışmamız sonlanmıştır. Bu nefes çalışmasını gün içerisinde bir iki defa daha yapabilirsin. Dilersen süresini de uzatabilirsin. Tekniğini öğrendikten sonra kendi başına matın üzerine oturup yapabileceğin bir nefes çalışması. Hiçbir sakıncası yok. Herkes yapabilir bu çalışmayı. Yine nefes eğer çok uzun geliyorsa sekize kadar vermek ve dörde kadar almak, üç altı nefes sayısıyla da bu çalışmayı tamamlayabilirsin. Şifa olsun tekrardan. Namaste.